Rusya'nın askeri ihracat şirketi Rosoboronexport'un Genel Direktörü Aleksandır Miheyev, S-400 hava savunma sisteminin bazı parçalarının Türkiye'de üretimi için teknoloji transferine başladıklarını duyurdu. Rosoboronexport Genel Direktörü Miheyev, Dubai Air Show Havacılık Fuarı'nda yaptığı açıklamada, Türkiye ile S-400'lerle ilgili teknoloji transferi konusunda işbirliğine başladık. Bazı parçaları ve üretimini yerelleştiriyoruz, bu konuda çalışmalara başladık, dedi. Ankara ile yapılan mevcut anlaşmalarının, S-400 tedarikinin yanında, sistemin parçalarının bir kısmının Türkiye'de üretilmesi koşulunu da içerdiğini anımsatan Rosoboronexport Genel Direktörü, Türkiye'de üretilecek parçaların hangileri olduğuna ilişkin herhangi bir detay vermedi. Daha önce Miheyev, Türkiye'ye ikinci bir parti S-400 sistemi tedariki için yakında anlaşma imzalanabileceğini duyurmuştu. Ankara, şimdiye dek Rusya'dan 4 S-400 bataryası satın aldı. Söz konusu tedariki içeren anlaşmanın 2,5 milyar dolar değerinde olduğu biliniyor. Rosoboronexport yetkilileri, 2019'un Ekim ayındaki hava savunma sisteminin roketler dahil tüm parçalarını Türkiye'ye teslim ederek, anlaşmanın şartlarını belirlenen zamandan daha önce yerine getirdiklerini açıklamıştı. Türkiye'ye birinci parti S-400 sistemi tedarikini içeren anlaşmada opsiyon da bulunuyor. Bu, Türkiye'nin ikinci partiyi satın almak istemesi halinde bu ülkeye teslimata öncelik verileceği anlamına geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika'nın, Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400 hava savunma sistemini iade etmesini istediğini açıkladı. Erdoğan, kendilerine biz şunu söyledik, biz niye geri iade edelim? Siz, bize verdiniz de biz almadık mı, hem vermeyeceksin, biz de başımızın çaresine bakacağız. Ruslardan böyle bir teklif bize geldi, oradan aldık. Siz veriyor musunuz, vermediler, ifadelerini kullandı. F-35 meselesinde de aynı yanlışın yapıldığını vurgulayan Erdoğan, biz, F-35'lerde 1 milyar 400 milyon dolar ödeme yaptık ama F-35'ler bize verilmedi. Şimdi yeni yeni bazı teklifler geliyor, bakalım ne olacak, ne derece doğru, sağlıklı bilmiyoruz. Ama bunlar bizi en sonunda ev sahibi yapacaklar. İnşallah onları da üreteceğiz, diye konuştu. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Başbakan Paşinyan'ın tavsiyesi üzerine Suren Papikyan'ı Savunma Bakanı görevine atadı. Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Ermenistan Savunma Bakanı Arşak Karapetyan'ın görevden alınmasının nedeninin Azerbaycan ordusunun Ermenistan sınırında elde ettiği avantaj olduğunu belirtti. Azerbaycan sınır muhafızlarının kışa kadar stratejik konumlarını güçlendirmeye devam ettiğini belirten uzman, Ermeni Savunma Bakanlığı başta bu tür haberleri yalanlamaya çalışıyor ama internette yayınlanan görüntüler gerçeği yansıttığı için itiraflar başlıyor. Paşinyan da sınırı korumadığı ve gerçeği yansıtmayan açıklamalar yaptığı için Arşak Karapetyan'ı görevden aldı.
Paşinyan, Ermeni kamuoyunu aldatmanın sorunu çözmeyeceğini anlıyor. Ancak Arşak Karapetyan'ın yerine Suren Papikyan'ın savunma bakanı olarak atanması, Ermenistan için soruna çözüm getirmeyecektir. Suren Papikyan, Paşinyan'ın inandığı bir bürokrat olmasına rağmen, Savunma Bakanlığı sistemine yabancıdır. Paşinyan'ın artık savunma sisteminde generallere değil, genç yöneticilere ihtiyacı var gibi görünüyor. Bu, Paşinyan'ın Ermeni ordusundaki yeni deneyi ve hiç şüphesiz Karabağ aşiretine karşı radikal muhalefetin bir sonraki mitinginin zeminini oluşturacak dedi. Bakü'nün konumunu devam ettirmesi gerektiğini vurgulayan uzman, sınırın bir parçası olan Laçın koridorunun kontrolüne adım adım bir yaklaşımda dahil olmak üzere, sınırın stratejik yükseklikleri üzerindeki kontrolümüzü güçlendirmeliyiz. Ermenistan, Zangazur koridorunun bu şekilde açılmasındaki gecikmenin bedelini ödemelidir. Ancak ev içindeki faaliyetlerimizi yoğunlaştırmalı ve Karabağlı ayrılıkçıların çevresini daraltmalıyız. Azerbaycan ordusuna el bombası atanların ve onların patronlarının ödeyeceği faturayı da düşünmemiz gerekiyor diye konuştu. Azerbaycanlı siyaset bilimci Turan Rızayev, Ermenistan'ın sınırdaki durumu ağırlaştırarak barış görüşmelerini engellemeye çalıştığını belirtti. Karabağ'daki terör saldırılarının beklenen bir şey olduğunu vurgulayan uzman, çünkü Ermeni tarafının Azerbaycan ile iki önemli alanda anlaşma imzalaması gerekiyor. Birincisi, sınırların belirlenmesi ve sınırlandırılması ve ikincisi, Zangazur koridorunun açılması. Böylece bir barış anlaşması imzalanabilirdi. Ermenistan, sınırdaki durumu ağırlaştırarak barış görüşmelerini engellemeye çalışıyor. Rus medyası, Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan liderlerinin üçlü toplantısı hakkında bilgi yayıyor. Daha sonra böyle bir toplantının olmayacağı ortaya çıktı. En ciddi iddialardan biri de görüşmenin Azerbaycan tarafının şartlarının yerine getirilmemesi nedeniyle gerçekleşmediğiydi. Ardından Şuşa yakınlarındaki Azerbaycanlı ve Rus askerlerin bulunduğu bir karakola el bombalı saldırı ve ardından sınırda meydana gelen olaylar, bu provokasyonların sistematik ve kasıtlı olduğunu göstermektedir. Provokasyonların Rusya içinden destekleniyor olma ihtimali çok yüksek dedi. Paşinyan'ı destekleyen batılı güçlerin, Ermenistan'ı Azerbaycan'a karşı bu tür adımlar atmaya teşvik ettiğini vurgulayan uzman, her halükarda sınırdaki bu gerilim sonuçsuz geçmeyecek. Azerbaycan devletinin bunu önlemek için yeterli kaynağı var ve bunu yakın gelecekte göreceğimizi düşünüyorum. Ama dünya topluluğuna konumumuzu açıklamalıyız. Çatışma sona erdi ve tüm sorunlar barışçıl bir şekilde çözülmeli diye konuştu. Rus askeri uzman İgor Korotchenko da Karabağ'daki terör saldırısının amacının Azerbaycan ve Rus askerlerini karşı karşıya getirmek olduğunu söyledi. Ermenistan, üçlü anlaşma kapsamındaki yükümlülüklerin yerine getirilmemesinin yıldönümünü terör eylemiyle kutladığını belirten Rus uzman, terör eyleminin olası hedeflerinden biri Rus barış güçlerinin etrafında bir çatışma durumu oluşturmaktı.
Yakınlarda, kelimenin tam anlamıyla birkaç metre ötede Rus barış güçleri vardı. Başka bir durumda Azerbaycan askerleri hedefe ateş eder ve terörist öldürülür. Ancak ateş hattında Rus askerleri vardı. Bu nedenle Azerbaycan ordusu silah kullanmaktan kaçındı. Bu terör eylemi temelinde bir olay meydana gelmiş olsaydı, o zaman organizatörleri Azerbaycan ve Rus askerleriyle yüzleşerek amaçlarına ulaşmış olacaklardı. Bu olay, tüm Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinden çekilmesi gerektiğinin altını çizmektedir. Çünkü bu gruplar metastatik kansere benzer. Bu terör eylemi de onlardan biri dedi. Kremlin sözcüsü Peskov, Belarus-Polonya sınırındaki göçmen kriziyle ilgili Rusya'nın müzakere arabulucusu olarak yardımcı olabileceğini söyledi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in daha önce göçmen krizinin çözülmesi için mümkün olan her şekilde yardım etmeye hazır olduğunu söylediğinin hatırlatılması üzerine Peskov, Rusya'nın müzakere arabulucusu olarak bu hususta yardımcı olabileceğini bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'in Belarus-Polonya sınırındaki göçmen krizinden Belarus yönetimi ile Moskova'yı sorumlu tutmasına ve bu yolla, Rusya'nın Ukrayna sınırındaki adımlardan dikkatleri başka yere çekmeyi amaçladığı yönündeki iddiaya da cevap veren Peskov, bu açıklamayı yanlış buluyoruz, dedi. Peskov, sınırdaki durumla ilgili tüm suçu Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko'ya yüklemenin yanlış olacağını ifade ederek sınırda bulunan ve bir haftadır soğuk hava koşullarında yaşayan birkaç bin kişinin kaderini kimsenin düşünmediğine dikkat çekti. Belarus'a komşu Avrupa Birliği ülkelerine yasa dışı geçişleri kolaylaştıran faaliyetleri organize eden veya bunlara katkı sağlayan kişi ve kuruluşlar da yaptırım listesine alınabilecek. Avrupa Birliği, Polonya sınırındaki krizin ardından Belarus'a yönelik yaptırım rejiminin kapsamını genişletme kararı aldı. Konseyden yapılan açıklamaya göre, Dışişleri Bakanları toplantısında alınan karar, Belarus rejiminin insanları siyasi amaçlar için silah olarak kullanmasına karşılık verilmesine imkan tanıyacak. Konsey kararı ve düzenlemesiyle Belarus'a yönelik yaptırım rejimine getirilen değişiklik, yaptırım listesine alınacak kişi ve kuruluşlarla ilgili kriterleri genişletiyor. Böylece Belarus'tan Polonya, Litvanya, Letonya gibi Avrupa Birliği ülkelerine yasa dışı geçişleri kolaylaştıran faaliyetleri organize eden veya bunlara katkı sağlayan kişi ve kuruluşların da yaptırımlarla hedef alınması mümkün olacak.